Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber yapısal analiz kısmından devam ediyoruz tekrardan. Yapacağımız analiz bir yapı çeliğinin orta kısmından bir delik açılması üzerine o deliğin üzerinde gerçekleşen gerilmelerin nasıl olduğunu incelenmesini COMSOL programı üzerinden gerçekleştireceğiz. Şimdi başlayalım. Yapacağımız analiz iki boyutlu analiz olacağı için 2D çalışıyoruz. 2D kısmına tıkladım. Ardından Structural Mechanics, Solid Mechanics ve Add diyorum. Study kısmına geliyorum. Burada stationary analiz yapacağız. Zamana bağlı herhangi bir analiz yapmayacağız. Stationary'den devam ediyoruz ve Done diyoruz. İlk olarak çizimimizi yapacağız. Birimimiz milimetre olsun istiyorum. Daha sonra rectangle kısmından bir tane dikdörtgen çizmeye başlayalım. Çizimimiz şu şekilde. 100'e 20'lik bir dikdörtgen ve ardından bunu döndürme yapmak istiyorum. Ya da şöyle yapalım. 20'ye 100 olsun. Ucuca ekleyelim. Aynen öyle. Şimdi devam ediyorum. Bunun ucuna aynısını ekleyeceğim. Duplicate kısmına tıklarsam şu an yaptığım çizimi kopyalamış olurum ve aşağıya aynısını eklemiş olurum. Bu kısma dokunmuyorum. Ancak çizimimi 100 olarak Y ekseni üzerinde taşıyacağım. Buraya 100 yazıyorum o yüzden. Çizimi yaptı. Devam ediyoruz. Bunu Union olarak birleştirelim. Union kısmını Booleans and Partitions kısmından Union yapıyorum. Ve ikisini birbirine dikmiş oluyorum. Şimdi tam orta kısmından, şu kısmından bir yarım daire şeklinde bir boşaltma işlemi yapacağız. Ve ardından şu yüzeye belirli bir Newton kadar kuvvet uygulayacağız. Ve burada oluşan gerilmeyi inceleyeceğiz. İşlemimiz şöyle ilerliyor. Önce şurayı bir boşaltma işlemi yapalım. Geometry Circle diyelim. 100'e X ekseninde 20 şeklinde ilerlesin.
X ekseninde 20, Y ekseninde ise 100 şeklinde ilerlesin. Şu kısmı açıldı. Değerimiz 20 olursa biraz fazla olmuş oluyor. Şöyle diyelim, 10 diyelim. Buraya bir delik açacağız. <clears throat> Hatta burayı boşaltmış olacağız. Booleans Partitions kısmına geliyorum. Bu kısmı geometri kısmından yine ulaşabiliyoruz. Difference kısmından seçtim yekpare olan şeklimi ve dairemi seçiyorum. Bu kısmı tamamen boşaltmış oluyorum. Çizimimiz bu kadar. Şimdi malzeme atayalım. Materials kısmına geliyorum. Add from library ve built-in Structural Steel seçeneğine tıklıyorum. Yapı çeliği olsun istiyoruz malzememizi. Yapı çeliğimizi entegre ettik. Ardından Solid Mechanics kısmından şeklimizi ilk olarak nereden sabitleyeceğimizi belirleyeceğiz. Taban kısmından sabitleyelim. <clears throat> Bunun için bu kenarı seçmemiz gerekecek. Şöyle diyelim. Solid Mechanics, ardından Fixed Constraints, bu seçeneğe tıklıyoruz ve sabitleyeceğimiz kenarı seçiyoruz. Ardından herhangi bir işlem yapmamızı gerektirmiyor. Şu an sabitlenmiş durumda. Ardından uygulayacağımız kuvveti, yüzeyini belirlememiz gerekecek. Belirleyelim. Boundary Load. Boundary Load kısmından Total Force çalışmamız daha uygun olur. Toplam kuvvet herhangi bir yüzeye değil de sadece cisme uygulanan belli bir yön, vektör ifadesiyle tanımlanan bir kuvvet girdisi yapacağız. Şöyle diyelim. Yüzeyimiz bu şu yönde olsa Total Force kısmımız x eksenini göstereceği için 100 Newton'luk bir kuvvet işimizi görür. Tekrardan şu yüzeyimizi de seçelim. Nasıl bir etki yarattığını inceleyeceğiz. Ancak şimdi seçmeyelim. Hata verdiği zaman seçebiliriz. Mesh diyelim. Mesh işlemimiz gerçekleşti. Study kısmından Compute'a tıklıyorum ve analiz sonucunu bekliyoruz.
<clears throat> Analizimiz gerçekleşti. Von Mises stres gerilme değerimizi verdi. Gördüğümüz gibi maksimum gerilmenin kırmızıyla gösterildiğini görüyoruz. Şu parçamızı kestik. Orta kısmını boşalttık. Boşaltılan kısmın en yüksek gerilme değerinin şurada kırmızı bölgede olduğunu gösteriyor. Bu analizimiz bu şekildedir. Dilerseniz analizimizin ne kadar yer değiştirmemizi, yani uyguladığımız kuvvetin ne kadar yer değiştirme sağladığını buradan inceleyelim. Derived Values kısmından Average kısmına geliyoruz. Ardından Line Average, tekrar şu yüzeyimizi seçiyoruz. 3 numaralı yüzey seçildi. Ardından buradaki ok kısmından Solid Mechanics ve Displacements kısmından Displacement Magnitude seçeneğine tıklıyoruz. Ve Evaluate diyerek buradaki yer değiştirmemizin ne kadar olduğunu incelemiş oluyoruz. Sayısal değerimizin ne kadar olduğunu buradan incelemiş oluyoruz. Burada sayımızın virgülden sonra kaç basamaklı yazılmasını istediğimizi ayarlayabiliyoruz. Örneğin 10 üzeri eksi 4 şeklinde şu seçeneğimi kapattığım zaman yazmış oluyor. Tekrar 10 üzeri eksi 6 cinsinden nasıl yazıldığını gösteriyor. Bu şekilde ayarlamamızı yapmış oluyoruz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.